Ceren abla Can abinin kuşa rage atmasını izledi mi acaba? Sen biliyor musun ben bir tane boktan kuşa çıldırıp ana avrat küfrediyorum yayında.
Aa.
Ha.
Kuşa.
Ha.
Neden?
<laughs> Çünkü kuş yani. <laughs> Sikim böyle kuşu. <laughs> Bir tane kuş koymuşlar.
Saldırıyor mu kuş?
Ya vuramıyorum kuşa bir türlü. Kuşla uğraşırken ejderha falan geliyor. Anamı ağlatıyor kuş, bir tane salak kuş yani.
Ha.
Can Sungur. Kuş.
Of.
Kuşa sinirleniyor. Yine evladımız sayılır. Bir şey demedik ama benim eşim namussuz. Ya bu nasıl bir kuş bu arada? yetmiş bin ya oğlum yetmiş. Ananı avradını yetmiş bin bak. Ya bu nasıl bir kuş ya? Ya sikem yetmiş bin ruha mal oldu bir tane burada orospunun kuşu bana ya.
Oha, sen benden fena küfretmişsin.
Senin kuşunun bacağına sıçayım ya. Yeter bu kuşlar ya. Ulan hiçbir şeye sinirlenmedim, şu kuşa inanılmaz sinirleniyorum. Sikeyim kuşunuzu ya gerçekten. Mod çıksın, kuşlar kaldırılsın ya oyundan. Ulan bir vuruyor üçte iki canımızı alıyor. üçte iki, üçte iki. Ulan ben beş tane Elden Lord kestim ya. Cehennemde falan yaratıklarla kapıştım. Ben burada bir tane sikik kuş ölmek zorunda mıyım? Nasıl oyun ya bu? Aa, şuna bak, gel koy bir tane. yetmiş bin ürünüm bitmiş benim zaten. Senin sikin sağ olsun ya. Ya bu kuştur ya Elden Lord. Yani bu kuş, bu kuş varken ben Elden Lord'lukta bir, bir şeyde bulunamam abi. Gideceğim ben diyeceğim Elden Lord'um diyeceğim. Kuş gelecek iki gagada gebertecek bizi, değil mi?
E sen böyle olursan ben nasıl olacağım acaba bunda?
Vallahi merak ediyoruz işte hanım.
E sen ok kullanmıyorsun. Ok kullansan.
Böyle kuş mu olur? Yok.
Payitahtın
Ben bir de ağır kılıç kullandığım için böyle kıvrak düşmanlar beni çok zorluyor.
Yarın bir gün Elden Lord'um diye taç giysem Cemal böyle.
Ay.
Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.